Transfer Plus'tan herkese merhaba. Ben Ceyda Dönmez. Zeki Uzundurukan'la birlikte Transfer Plus'ta Galatasaray'ın gündemini konuşacağız. Hem transferi hem de takımın gündemini. Zeki abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Zeki Uzundurukan, önce isterseniz bir şampiyonluk yarışından şöyle bir başlayalım.
Evet.
Sonra izleyenlerimiz de bir giriş yapmış olalım izleyenlerimiz için. Galatasaray bu hafta Medipol Başakşehir'le karşı karşıya gelecek. Zorlu bir mücadele. Dün Medipol Başakşehir 10 kişi kaldığı maçta rakibini Ankara Gücü'nü yenmeyi başardı. Galatasaray maçı öncesi de moral buldu ama zorlu bir karşılaşma tabii. Galatasaray'ın kaybetmeye tahammülü yok artık.
Kesinlikle Galatasaray'ı en çok etkileyen zaten bu Gomis krizi oldu. Her ne kadar Başkan Dursun Özbek biz 5 dakikada bu problemi çözdük dese de Erden Timur'la birlikte ben problemin çözüldüğünü düşünmüyorum. Ya da Okan Buruk'un Gomis krizini bu şekilde çözülmesini mi istiyordu yoksa oyuncunun kadro dışı bırakılması ya da sözleşmesinin feshedilmesini? Bana göre sözleşmesinin feshedilmesini istiyordu. Çünkü Okan Buruk hani basın toplantısında söyledi, artık Galatasaray formasını giymek istemediğini söyledi bana dedi. Bunu diyen bir oyuncuyu tekrar takıma kazandırmak ne kadar doğruydu? Hatta Dursun Özbek biraz daha ileriye gitti o maçtan sonra. Gomis'ten bundan sonra ileriye dönük nasıl faydalanabiliriz? Bunu konuşuyoruz demesi bence Okan Buruk'u yaraladı bunlar ve son maça da tamamen motivasyonu %100 sahaya vermiş bir şekilde çıkmadı. Ve bunu söyleyebilirim. İşte Başakşehir maçı ve bundan sonra kalan maçlara Okan Buruk'un biraz rotasyon yaparak takım hep aynı 11 ile oynadığı ve yorulduğu için biraz değişiklik yapacağı söylentileri çıksa da ben buna çok inanmıyorum. Bu riskli olur çünkü. Yine ben aynı 11 ile devam edeceğini düşünüyorum. Çok fazla da elinde taşları yerinden oynatırsa dediğim gibi arkadan Fenerbahçe geliyor, Beşiktaş geliyor. O kredisi bitti artık. O lüksü bitti. Yine en güvendiği 11 ile oynayacak. Ama Galatasaray şu bir ben Başakşehir engelini rahat geçeceğini düşünüyorum. Ve belli ki şampiyonluk Başkan Dursun Özbek her ne kadar işte derbiye Fenerbahçe maçına bırakmayacağız dese de sanki oraya kalacakmış gibi duruyor. Ama orada da Galatasaray'ın avantajı var. Zaten Galatasaray 2 galibiyet, 3 beraberlik yetiyor yani şampiyon olması için. Ama diğer taraftan da Fenerbahçe bütün maçlarını kazanırsa, Galatasaray da Türk Telekom Stadında farklı yenerse Yani Fenerbahçe'nin de şampiyon olma ihtimali var. Bu durumlara Galatasaray kendini getirdi, kredisini bitirdi ama bundan sonra ben yine de Galatasaray benim şampiyonluk adayımdı sezon başından beri. Hala o fikrimin arkasındayım. Tabii biraz daha lige heyecan geldi ama yani Başakşehir maçıyla tekrar Galatasaray moral bulup kalan maçları da kazanacaktır diye düşünüyorum.
Peki, tabii şampiyonluk Galatasaray'ın transfer politikasını değiştirebilir ama henüz sezonun bitmesine varken daha Galatasaray önümüzdeki sezonun planlamalarına başladı Zeki Uzundurukan.
Evet. Evet.
En çok merak edilen şey işte Icardi kalacak mı? Başka yıldız futbolcu transferi olacak mı? Barış Alper Yılmaz'la bir sözleşme uzatıldı. Hatta bu dönemde en çok konuşulan şey kaleci transferi olacak mı? Ama isterseniz biz gündemdeki isimlerle başlayalım.
Tabii kaleci transferi mutlaka olmalı. Yani Muslera bu sezon böyle ben çok böyle özel bir kurtarışını hatırlamıyorum ki son maçlarda hep aynı hataları yaparak Galatasaray'ı yakıyor. Çok formsuz olduğunu söyleyebilirim. Bundan sonraki maçlarda da ben hani rotasyon yapacaksa kalede risk alıp yapabilir. Çünkü Muslera bu fon olayından da etkilenmiş görünüyor. Onunla ilgili de haberler çıktı biliyorsunuz. Ben her ne kadar ona ihtimal vermiyorum ama yine de herhalde etkilendi orada. Yani Okan Koçuk'u bile oynatırım ben bu performansını gördükten sonra Muslera'nın. Yani tabii ki Galatasaray şampiyon olacakmış gibi aylardır ona göre bir transfer politikası izliyor. Şimdi Gomis'le Paris Saint yani sözleşmesi bitiyor kiralık olduğu için Paris Saint-Germain'e dönecek. Ama Galatasaray'da kalmak istediği için Galatasaraylı yöneticilerle Paris Saint-Germain'li yöneticiler masaya oturduğunda o masada Gomis,
Gomis dedik Zeki abi, onu düzeltelim, Icardi diyelim. <laughs> Akıllar Gomis dedi.
ne dedim ben?
Gomis dedik.
Gomis mi dedim o?
<laughs> Evet. Yok estağfurullah.
Özür dilerim. Icardi de o masada bulunmak istediğini ifade etmişti o pazarlıklarda.
Evet.
Yani sonuçta Icardi'nin kalacağını düşünüyorum. Bonservisi evet yüksek olacaktır. 12-13 milyon euro olacaktır ama Galatasaray bunu taksitler halinde öder. Ve Gomis kalır ama onun dışında Gomis diyorum, Icardi kalır. Gomis gidecek öyle görünüyor.
Evet.
Her ne kadar başkan Gomis'ten bundan sonra da faydalanmak istiyor olsa bile nasıl faydalanacak onu bilmiyorum. Yani sözleşmesini mi uzatacak yoksa teknik heyette mi görev verecek, ona çok anlayamadım açıkçası. Ama Mustafa Muhammed kiralıktı. Nantes'ta iyi performans sergiliyor. Bonservisini alacakmış Nantes kulübü. Onu oradan satabilirsin. Geriye santrfor olarak dediğim gibi üst düzey bir santrfora tekrar Galatasaray'ın ihtiyacı var. Bir tek Icardi'ye kalırsınız. Bu durumda yabancı santrforlarla görüşmeler devam ediyor.
İşte Firmino haberini yapıyoruz zaman zaman, Liverpool'la sözleşmesi bitiyor. Yani bitti sayılır çünkü ligler bitiyor. Haziran ayında futbolcular boşa çıkıyor. Inter kulübü de Firmino'yu istiyor. Galatasaray'ın görüşmeleri var. Ama asıl Galatasaray'ın devre arasından beri kafasında olan isim Musa Dembele. Lyon'la sözleşmesi bitti. Ki Lyon'da çok fazla forma şansı da bulamadı bu sezon. Sözleşme uzatılmayacak. Daha 26 yaşında, bu sezonki performansı çok iyi değil. Yani 2018 yılından beri zaten Lyon'daydı. Uzun süredir Lyon'da oynuyor ve bu sezon 22 maça çıkmış ama 22 maçta sadece 854 dakika görev alabilmiş. Yani hep hamle oyuncusu olarak, alternatif oyuncu olarak kullanılmış. 3 golü var. Bonservis elinde olacağı için Galatasaray bu transferi bitirebilir ama rakipler var. Onu da söyleyelim. Southampton istiyor, Aston Villa istiyor ve en önemlisi Marsilya'nın devreye girdiği söyleniyor. Yani 3 tane güçlü rakibi var Galatasaray Musa Dembele transferinde. İşte Morata ismi konuşuluyordu. Yine Galatasaray'a. Bu isimlerden herhalde üst düzey bir santrfor yine Icardi gibi alacak ama ben Musa Dembele konusunda Galatasaray'ın bir yol kat ettiğini söyleyebilirim. Yine dün benim haber havuzuna düşen bir haber vardı. Ozdoev, Karagümrük'te oynayan oyuncu. Menajeri de konuşmuş Ozdeyev'in. Ama 1,5 yıl daha sözleşmesi var. Yani 2024'te sözleşmesi bitiyor. Zenit'ten almıştı Karagümrük. Bonservis bedeli ödemeden. Ve oyuncunun menajeri de Türkiye'den oyuncuma Karagümrük'te oynuyor ama teklifler var diyor. Yani orada Lucas Torreira'ya ve Sergio Oliveira'ya bir alternatif olabilir. Merkez orta saha oynayabiliyor, ön libero mevkiinde oynayabiliyor. Öyle bir transfer iddiası da var. Onun dışında yine Van de Boomen vardı. İtalyan bombacı Fabrizio'nun söylediğine göre Toulouse'la sözleşmesi sona eriyor. Galatasaray'ın dışında PSV Eindhoven'da Van de Boomen'e transfer teklifinde bulundu diyor. Çok fazla oyuncuya talip var. Onu da söyleyelim. Feyenoord, Leeds United, Aston Villa, Sevilla, Wolfsburg, bir sürü isteyen var bu oyuncuyu. Naby Keita vardı. Sakat oyuncu. Galatasaray'ın Ocak ayında istediği oyuncuydu. Onunla ilgili de Jürgen Klopp'un açıklamaları var. Mart ayında sakatlanmıştı. Yeni idmanlara başladı diyor. Şu anda oynayacak durumda değil diyor. Uzun süre sahalardan uzak kaldı. Ama diyor şu anda yani sezonu oynamadan bitirecek gibi kötümser açıklamalar yapmış. Firmino ile ilgili söyledik zaten.
Liverpool sözleşme yenilemeyecek. 2015'ten beri Liverpool'da oynayan bir oyuncuydu. Inter'in de bu transferde şu anda atakta olduğu haberi yapılıyor. İtalyan basında böyle bir haber çıkmış Roberto Firmino ile ilgili. Yani diyeceğimiz şu, Galatasaray üst düzey santraforlarla görüşüyor ama tabii ki şampiyonluğa bağlı.
Evet.
Ama Galatasaray'da şu anda hiçbir yönetici ya da hiçbir futbolcu şampiyon olamama ihtimalini aklından bile geçirmiyor. Taraftar da dahil, ona söyleyeyim. Küçük bir tedirginlik olsa da rakipler geriden geliyor, iyi geliyor. Ama Galatasaray'ın da güçlü bir oyunu vardı. İşte dediğim gibi bazen bu yarışta böyle yol kazaları olabiliyor. Önemli olan şu kalan maçlarda Galatasaray'ın göstereceği performans. Başakşehir maçında ben çok iyi bir oyun bekliyorum Galatasaray'dan. Zaten o Başakşehir maçını kazanırsa ondan sonraki maçlarda da Galatasaray'ın Fenerbahçe maçına kadar puan kaybedeceğini düşünmüyorum. Zaten ondan sonra da lig bitiyor. <laughs> Yani o maça kalacak sanki.
Şimdi bir yandan yorumlara bakıyorum Zeki abi. Tabii özellikle şampiyonlukla ilgili yorumlar var. Galatasaray'ın şampiyon olacağına inanan taraftarlar var. Ama bir izleyenimiz de mesela şampiyon olamazsak çok büyük yıkım yaşarız demiş. Galatasaray Başakşehir maçı öncesi Florya Metin Oktay tesislerinde basına ve taraftara açık bir antrenman yaptı. O antrenmanda hem başkan hem Erden Timur oradaydı. Futbolcular taraftarlarla buluştu. Oliveira'yı taraftarlar çağırdı ki Beşiktaş maçında hatası sonrası Galatasaray gol yemişti. Dolayısıyla aslında bu görüntü de şampiyonluk yolunda önemliydi Medipol Başakşehir maçı öncesi.
Evet. Yani tabii ki o kenetlenme açısından çok önemli, moral açısından çok önemli. Bir gövde gösterisi şeklinde oldu. Bu süreçte Galatasaray yönetimi bir tuzağa düştü aslında. Saha içinde Galatasaray'la başa çıkamayacağını anlayınca rakipler Galatasaray'ı saha dışına çekmeyi başardılar. Onu söyleyelim. İşte Dursun Başkan'ın konuşmaları, rakiplerin sert açıklamalarına verdiği cevap, İşte ikinci başkanın yine Metin Öztürk'ün Fenerbahçe'ye çok sert açıklamaları vardı. Hani bir FETÖ imasına karşılık Metin Öztürk de şike imasında bulundu. Biz tarla sürmüyoruz dedi. UEFA'nın sitesine girip baksınlar dedi. Kupa var ama dedi. O sezon şampiyon görünmüyor Fenerbahçe dedi. Şampiyonlar Ligi'ne giden takım başka oldu dedi. Yani bir sürü şeyler söylendi.
Ya bu polemiklerin sonu yok ama işte saha dışına çıkınca takımın motivasyonu da bozuluyor. Okan Buruk'un motivasyonunu bozan bence Gomis olayıydı. Gomis yani son maçta bir 10 dakika oynayabilirdi. Çok ihtiyacı vardı Galatasaray'ın Gomis gibi bir oyuncuya. Çünkü ceza sahasında oyun sıkışmıştı rakip ceza sahasında. Karambol golcüsü de diyebiliriz Gomis'e. Orada kullanabilirdi ama görev vermedi. Belli ki bundan sonra Gomis'e görev vermeyecek. Nasıl olacak bilmiyorum. Yani Dursun Özbek de hiç şey değil yani Gomis'i bırakacak gibi konuşmuyor. Orada kriz çıkar mı? Nasıl çözecekler? Okan Hoca kalırsa Gomis istemez. Gomis nerede görevlendirilecek? İşte o, çünkü benim aldığım bir bilgi daha var. Gomis affedilmesi sırasında şunu da söylemiş Dursun Özbek. O zaman benim sözleşmemi bir yıl daha uzatırsanız idmanlara katılırım demiş. Yani teyide muhtaç bir bilgi tabii bu da. Böyle bir konuşma da geçtiği söyleniyor aralarında başkanla Gomis arasında. Açıkçası Gomis'i de çok seven bir başkan var.
Biraz da şöyle bir durum yok mu ama Zeki abi, bir yıl sözleşmeyi uzatmak, Gomis evet bu sezon çok kritik maçlarda takımı belki galibiyete taşıyan gollere imza attı ama yaşı ve fiziki gücü dolayısıyla da çok sanki bir senelik sözleşme daha kaldırabilecek durumda mı?
Tabii.
Ben bilemedim. <laughs> Sen ne dersin?
Değil ama bakıyorsun şimdi Kerem Aktürkoğlu çok seviyor. Muslera çok seviyor. Yani takım içinde onu çok seven oyuncular var. Demek ki onların da Gomis'le ilgili düşünceleri etkili olmuş. Yani bu af olayında da gidip bizim ihtiyacımız var, affedin deyince Okan Buruk da mecbur kaldı. Hani bir özürle geçiştirilecek bir durum değildi aslında. Hani bir taraftan iyi oldu diyebiliyoruz ama bir taraftan da hani bu krizden nasıl etkilendiklerini bundan sonraki süreçte göreceğiz. Ben olsam Gomis'e görev veririm. En azından yani hem başkana mesaj olur hem de takıma mesaj olur onu çok sevenlere. Belki Gomis hepsini utandıracak. Yani goller atacak yine sezon başındaki gibi. Takımı belki de şampiyon yapacak, bilemiyoruz. Yani orada Okan Buruk'un da inat etmemesi gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü başkan mesajı verdi. Kulübün patronu başkansa başkana da saygı duymak zorunda teknik direktör.
Bir de Rashica soruları da geliyor Zeki abi.
Evet.
Rashica iyi bir performans. Galatasaray'la da çok iyi bir bağ kurdu. Hem taraftarla hem de oyun anlamında.
Evet.
Takım içerisindeki performansı da beğeni topluyor.
Evet.
Rashica'nın bonservisinin alınması konusundaki görüşün nedir? Alınır mı sence?
Yani alınması gerekir ama Fenerbahçe'nin de Rashica ile ilgilendiği şeklinde haberler çıktı. Dün hatta biz de yapmıştık. Haberlerin arkası kesilmeyecek gibi duruyor. Bugün de sanki Rashica ile ilgili yine bir haberimiz vardı bizim.
Ve dediğimiz gibi yani Rashica'yı hatta şunu söyleyeyim. Şöyle İngiliz basında da Norwich yönetimi de şunu söylemiş. Biz Fenerbahçe ile görüşüyoruz demiş. Ve şöyle haber, Norwich'e diyor Galatasaray'ın yaptığı 5,5 milyon euroluk bir teklif varmış. Milot Rashica ile ilgili. Fenerbahçe'de 7,5 milyon euro önerdi deniyor bir haberde ve iki takımla da Norwich yönetiminin görüşme halinde olduğu. Yani Premier Lig'e çıkma şansını matematiksel olarak kaybetti Norwich. O yüzden elindeki değerli oyuncusunu da satmak istiyor tabii.
Evet.
Ve Galatasaray'dan 1,5 milyon euro kazanıyormuş. Fenerbahçe 500 bin euro daha fazlasını, yani 2 milyon euro da oyuncuya teklif etmiş. Menajeriyle de görüşmüşler. Menajerine bu teklifi vermişler. Yani bir bakarsın Rashica Galatasaray derken Fenerbahçe'ye de gelebilir.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Zeki Uzundurukan.
Ben teşekkür ederim.
Kıymetli değerlendirmeleriniz, yorumlarınız için. Bir sonraki yayın.
Bu arada saçların çok güzel olmuş. Onu da söyleyeyim.
Çok teşekkür ediyorum Zeki abi.
Ben teşekkür ederim.
Bizi izleyen izleyenlerimize de dinleyenlerimize de teşekkür ediyoruz.
Görüşürüz.
Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Bizi takibinizi sürdürün.
Görüşmek üzere.